Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte çanta askısı öreceğiz. Ama bu çanta askısını gerçekten e, örgü sevdalısı olan herkesin kesinlikle bilmesi gerekiyor. E, çok benim çok sevdiğim bir model. Aynı zamanda gerçekten çok kolay. Şimdi ben kağıt ipiyle size göstermek istiyorum ve ben e, bu çantayı e, askısını çok kullanıyorum. Takipçilerim zaten bilirler. Şöyle bir size bakın bir göstermek istedim. Esneme de yapmıyor. Böyle zırh gibi çanta askısı dersiniz ya. Bu model gerçekten zırh gibi bir çanta askısı olmuş oluyor. Telefon çantalarına, böyle daha bir naif çantalara gerçekten e, diyeceksiniz ki iyi ki ben bunu ör, örmüşüm, bu şekilde kullanmışım. Çünkü herkesin dikkatini de çekiyor. Dikkatini çeken bir model. Şimdi hemen kağıt iple ben size nasıl ördüğümü göstermek istiyorum. Evet, kağıt ipimiz ve kendi el ayarıma uygun. Ben kağıt ipi genelde dört numarayla örerim. dört numara ipim. Hemen ipimi yere atıyorum. İşaret parmağıma ipimi elimi doladım. Hemen bakınız şöyle tutuyorum. Kancam yukarı bakıyor. İpimi altına aldım. Şöyle ipi bir tur çevirdim. Bir tane kilit zincir atıyorum. Bunu ben şimdi saymıyorum arkadaşlar. Kilit zincirleri hiçbir zaman saymıyoruz. Üzerine bir, iki ve üç. üç tane zincir çektim. Şimdi zincirimin bakın burada zaten neleri var? Zincir e, boşlukları var. Boşluklarda çalışacağım. Şimdi ben genelde şöyle bir or-, zinciri düşündüğümüz zaman sağlı sollu bir ip geçiyor ve ortadan geçiyor. Bu ortadaki ipi ben yukarıda bırakıyorum. Bakın şöyle giriş yaptım. İpi aldım ve uzattım. Başlangıç ilmeğimle birlikte tığımda iki tane ilmek olmuş oldu. Şimdi bir tane daha aynısından yapacağız. Buradaki zincir girişimi yaptım. İpi hemen aldım ve yukarı doğru ne yaptım? Tığımda <laughs> ipi uzattım. Şimdi bu üç tane ilmek hemen tığa ipimi alıyorum. Üçünü aynı anda çıkartıyorum. Evet. Üçünü aynı anda çıkarttım. Şimdi hemen şöyle bir bakın duruşu bu şekilde. Şöyle çeviriyorum. Ayarladım ve ne yaptım? Çevirdim. Şimdi benim burada yine aynı şekilde yapacağız. İlk başlangıcında şurada bir ilmeğimiz var. Bakın hemen yanında zaten. Oradan bir giriş yapıyorum. Şöyle bakın girdim. Şu tekrar göstereyim. Şurası V gibi, şu ipi kullanacağım. Bakın şu ip. Bir de ikinci olarak bu ipi kullanacağım. Hemen gösteriyorum. Buradan girdim ve bir ilmek yaptım. İki oldu. Bir tane de zaten burada duruyor. Bu ikili örneğin bakın örneğin diyorum. İki tane ip, ikisini birlikte alıyorum. Şurası.
Bakınız şurası. Onu da alıyorum. Şimdi bir sırada daha iyi anlayacaksınız. Tığımda üç tane ipim var. Üçünü aynı anda çıkartıyorum. Şimdi bakın. İpim yani e, elimdeki duruşu bu şekilde. Ben ne yapıyorum? Örgümü çeviriyorum. Örgümü şöyle çevirdim. Bakın böyle örgümü çevirince zaten benim gireceğim noktalar çıktı. Bir tanesi bu. Bir il, e, halka tek alınıyor. Diğer buradaki iki tane halka çift olarak, yani ikisini birden alacağım. Başlangıçta bir tanesinden ilmek çıkarıyorum. İkincisinden e, ikisini birlikte giriş yapıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Hemen bakın gösteriyorum size. Bakın girdim. Buradan ilmeğimi hop çıkarttım. İki oldu. Üçüncüm nerede? Benim üçüncüm hemen bakınız burada. İkisini birden alacağım. Şöyle bakın. Hop çıkarttım. Ne var? Örnek oluşmaya başladı. Tığımda gene üç ipim var. Üçünü aynı anda hop çıkartıyorum. Tekrar şöyle ipi elime aldım biraz. Örgümü ne yapıyorum? Çeviriyorum. Çevirdim. Bakın ip arkada kaldı. Siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Elinize aldığınız zaman diyeceksiniz ki ne kadar basitmiş. Böyle ipi çevirdim. Şimdi burada gene üç tane var. Önce bir tanesini alıyorum. Bakın şurada. üç tane dizilmiş zaten. Biri bu. İki tanesi de şurada. Gördünüz mü? Şimdi hemen ne yapıyorum? Buradan hemen girdim. Bir tanesini aldım. Bir ilmek yaptım kendime. İkisini aldım. Hop, bir ilmek daha yaptım. Üç tane ilmek var. Üçünü aynı anda çıkartıyorum. Devam ediyorum. Bakın hemen örgümün ne yaptım? Çevirdim. İp arkada kaldı. Tığım burada. Şimdi hemen hop bir tane aldım. İkisini birden ikisini birden aldım. Üç ipim var, çevirdim. O kadar hızlı örüyorsunuz ki. Şimdi ben size tabii anlatıyorum diye böyle. Hemen birinciyi şöyle düzelttim. Birinci bu ve ikinci. Şöyle. Bu şekilde örüyorsunuz. Bakın biraz da bundan öreyim. Güzelliğini görüyor musunuz? Hemen bu ipi de atayım. Şimdi bakın hemen çevirdim. Ne demiştim? üç tane demiştim. bir, bakın ayırayım hatta. Kağıt ip olunca birleşmiş gibi oluyor. bir ve iki tanesi burada. bir, iki, üç. Önce birini alacağım. Birini aldım. İlmek yaptım. Sonra ikisini birden aldım.
Tığımda üç tane ipim var. Üçünü aynı anda çıkarttım. Dönüyorum. Aldım. İkisini birlikte aldım. Bakınız. Ve hop çıkardım. Bu şekilde döne döne örüyorum. Bakın hemen elim o kadar alışmış ki böyle bak çeviriyor. Çevirdim. Ha, diyorum ki Haver buradan bir tane al. Aldım. Şimdi burada diyorum iki tane var. Bu ikisini al. Aldım. Ne yap? Üçünü birlikte topla. Bu kadar efendim. İnşallah <laughs> beğenmişsinizdir. Ee, bu ara bir önceki videoda çanta askısı. Bu da e, bir çanta askısı daha paylaşacağım. Çünkü çanta askılarını ayrı yapmadığımı düşündüm. E, onlara da bir oynatma listesi açacağım sizin için. En azından hani işinize hangisi yararsa, şöyle bir küçültelim. İşinize hangi yararsa e, onu kullanırsınız. Bardak altlığı videosu da gelecek, merak etmeyin. Onu da daha yeni bitirdim. İnşallah faydalı olmuştur. Beğenileriniz ve yorumlarınız için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okumayı biliyorsunuz, çok seviyorum. Beni bu konuda lütfen e, yüreklendirin, onurlandırın. Hoşuma gidiyor. <laughs> Instagram adresimi de açıklama kısmına eklerim. Sormak istediğiniz bir şey varsa da takıldığınız her şeyi rahatlıkla da sorabilirsiniz. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum efendim.